Minişler sınıfta. Evet çocuklar, yoklama alıyorum. Alba burada. Max burada. Pamuk Şeker burada. Tüylü burada. Yeşil Fiyonk burada. Risko burada. Minkamark burada. Turta burada. Peki, hepsiniz buradasınız. Tam tamına 9 kişiyiz, evet. Hepiniz çünkü buradasınız. Her neyse, bugün bildiğiniz üzere Türkçe sınavı alacağız. Tamam mı? Ay, yine kopya çekerim. Peki, hemen başlayalım. Çalıştınız mı çocuklar? Çalıştık öğretmenim. Sınava çok güzel çalıştık öğretmenim. Herkes çalışmıştı umarım. Aman ben çalışmadım, olsun. Çalıştınız mı siz? Evet öğretmenim. Sizden umuyorum. Tüylüden de. Ama Alba hiç içime sinmedi. Evet çocuklar, başlayabilirsiniz. Herkes sınavında çalışıyordu ama bu hala bakınıyordu. Ah, kopya çekeceğim şimdi. Tüylü. Tüylü. Efendim Alba, silgini alabilir miyim? Al masanın üstünde. Kopyalarına bir bakayım. Tamam alayım. Teşekkürler. Ama Tüylü bunun farkında bile değildi. Öğretmen ise sınavlarla uğraşıyordu. Şimdi de silgisini bırakmaya giderken de bakayım. Tüylü. Of efendim Alba. Bir sınav alıyorum. Silgini de bırakmaya geldim. Tamam.
<laughs> Bitti sınavım. Şimdi 100 alacağım. Oh, bitirdim. Ben de.
Aa, parmaklarım oluyor.
Ay bitirdim.
Anne çıkmaz değil mi?
Çünkü çalışmıştım.
Hayır. Ben yapayım. Al ya bak akşam.
Herkes bitirmişti. Öğretmen sınav kağıtlarını toplayacaktı. Evet, umarım Türkçe sınavınız iyi geçmiştir. Hemen ben gelip alayım.
Var mı bir tane?
Video oldu zaten. Hemen alayım sınav kağıtlarınızı.
Biber de yok domatesler neyle yiyecek bu?
Umarım 100 alırsın türlü.
Bari yumurta da kaynatırız.
Ha. Peki çocuklar. Diğer iki ders. Ben şimdi teneffüs çalsın.
Ekmek olacak.
Little Pet Shop. Zil çaldı. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Ben de bu arada sınavlarınızı okurum. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Hadi çıkalım. Hadi. Beni de bekleyin. Aa, Turta'yı beklemedik. Hadi. Çıkalım hadi. <laughs> Alba sen neden burada duruyorsun? Dışarıya çıksana. Tamam öğretmenim, çıkıyorum. 15 dakika teneffüs geçtikten sonra sınıfa girerler. Little Pet Shop. Şu an kafam çok karıştı. Tüylü ve Alba'nınkileri hepsi aynı. Bütün şıkları. Acaba biri de kopya mı çekti ya? İkisinin de 100 ve aynı şık işaretlemesine inanamıyorum. Alba bu kadar çalışmazdı. Her neyse bir sınıfa girsinler de. Ona göre.
Elektrikler mi yok?
Öğretmenim kaç aldık ya. Hadi kızlar gelin. Geldik. Dur ben buraya geçmek istiyorum. Peki ne fark eder de? Hadi geç. Hadi bay bay Turta. Minka Mark'ın yanına geçiyorsun.
Hadi bitti mi Melisa?
Daha bitmedi abla.
Kaldır orayı hadi hemen hemen.
Tamam anneciğim, durun. Dakika. Bitiyor şimdi. Anlam yapıyorum. Çocukların böyle bir şey anlaması için. Hadi ben de geçeyim şu tarafa. Sen de geç. Hadi. Sıralarımızı ayrılıyoruz. Tamam kanka. Evet. Tüylü ve Alba öne gelsin. Hı, eyvah.
Hala öne gelsin diyorsun. Hadi ya.
Geldim öğretmenim. Kim kopya çekti? Yoksa disipline atacağım onu. Öğretmenim ben. Peki Alba. Ne? Aynı şıkları işaretlemiş. Sana bir şey yaptı mı? Silgi almaya geldi, bırakmaya geldi. Çok özür dilerim Tüylü. Olamaz. Alba. Şimdi bir daha eğer böyle bir şey olursa seni disipline yollarım Alba. Anladın mı? Anladım öğretmenim. Geç yerine.
Yok.
Sınavına cezası 0 aldım. Notunu 0'a düşüreceğim Türkçeni. Olamaz. Çalışmadım diye çok özür dilerim. Bir şey değil. Ben böyle zor durumda kalınca da yalanlar atabiliyorum. Ne oldu? Kopya mı çekmiş? Evet. Ama kızmıyorum. Nasıl kızamazsın? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, istek videolarınızı göndermeyi yeniden unutmayın. Bu bir istek videoydu zaten. Umarım beğenmiştirsiniz. Eylül Pekdağ istemişti bu videoyu. Ad verdim. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz likelamayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Ne demek? Artık hiç kimse hiç kimseden kopya çekmemeli. Sınavda çok iyi çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Bay bay.